Kendi kendime üç tane soru not aldım buraya. Birincisi şu, İYİ Partili vekillerin şimdi mi akılları başlarına gelmiş? İkinci soru, bu son açıklama bağlamında. Gerçekten H D P bu ittifakın görünür olmasını istiyor mu? Ben istemediğini iddia ediyorum. Bu haliyle memnun olduğunu düşünüyorum. Ee, ve C H P seçmeni gerçekten bu ittifaktan rahatsız mı? Ben C H P seçmeninin gerçekten bu ittifaktan rahatsız olduğunu da düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Yani e, kuvvetli bir büyük kısmının e, Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan düşmanlığında e, birleştikleri için yani e, onun kazanmasındansa H D P'nin kazanması, meşruiyet sağlaması, barajı geçmesi.
En azından büyük kısmının. Her evden H D P'ye bir oy kampanyası iki bin on beşte olmuştu.
Yok yani tam o örneği verecektim. Hani bu benim böyle masa başı yaptığım bir analiz de değil. Seçim sonuçları da bunu gösteriyor. Yani şeyin e, bir bakıyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayının aldığı oy farkına bakıp onu H D P'nin Cumhurbaşkanı adayının aldığı oy farkıyla şey yapınca, dört işleme tabi tutunca bir bakıyorsunuz sonuçlar eşitleniyor. Sıfır toplam karşınıza çıkıyor. Dolayısıyla bu ne kadar ispatlanabilirse o kadar matematiksel olarak ispatlanmış da bir durum. Şimdi bu sorular arasında şu, diğer ikisi birazcık retorik sorulardı da H D P gerçekten ittifakın şeffaf olmasını ister mi sorusu biraz retoriğin de ötesinde cevaplamam gereken bir soru diye düşünüyorum. İstemez. Çünkü yani evet bir yandan e, H D P bu ittifakı şeffaf hale getirelim diyerek bu son çıkışta olduğu gibi ya da işte dönüp İYİ Partililere parmak sallayarak bizim sayemizde orada oturuyorsunuz diyerek kendi seçmenine mesaj verse de bu ittifakın tamamen şeffaf bir şekilde kurulduğunda bunun siyasi olarak çok fazla yürümeyeceğini, seçmenleri daha fazla rahatsız edeceğini, yani İYİ Parti ve C H P seçmenini daha fazla rahatsız edeceğini, bu anlamda netice alamayacağını biliyor H D P. Dolayısıyla bir yandan kendi tabanlarına dönük olarak hani biz partimizin hakkını savunuyoruz, partimizin belirleyici olduğunu haykırıyoruz, partimizin önemli bir siyasi aktör olduğunu hı hı. yüksek sesle söylüyoruz demek için dönüp bu ittifakı şeffaflaştıralım deseler de, dönüp İYİ Partililere parmak sallasalar da bu ittifak şeffaflaştığında örtük haldeki kadar iyi sonuç vermeyeceğini bildikleri için onlar da bu ittifakın şeffaflaşmasını istemediklerini düşünüyorum. Keza tam da bu mantıkla o retorik soruyu sordum. İYİ Partili vekillerin aklı şimdiden mi başına geldi?